Otizmin gerçekten iyileşmesini mi istiyorsun? O zaman şu reçeteyi dinle. Detoksifikasyon, vücuttan ağır metalin, virüslerin ve iltihabın arındırılması ve vücudun asıl ihtiyacı olan vitaminlerin, minerallerin takviyelerle desteklenmesi, homeopati, fitoterapi, refleksoloji, aromaterapi, hareket eğitimi, beraberinde karaciğerin, mide, bağırsağın son derece sağlıklı bir şekilde çalışmasının sağlanması. Artı muhteşem bir oyun temelli, bağ temelli, etkileşim temelli eğitim sürecinin yirmi dört saat yaşanıyor olması. Çocuğun stres seviyesinin son derece düşük ayarlarda tutulması, regülasyonunun sağlanması ve tabii ki toplumun, çocukla ilgilenen herkesin onlara sonsuz bir şekilde vereceği sevgi, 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 sevgi ve neredeyse yüzde yüze varan bir iyileşme. Gelişmemek ve değişmemek söz konusu olamaz.